Kediler, develer ve zürafalarla aynı yürüyüşe sahipler. Evcil kedilerin genetik yapılarının yüzde doksan beş virgül altısı kaplanlarla aynı. Üçüncü, kendilerini temizlemeleri yalnızca titizlik göstergesi değil. Kediler küçük yerleri severler. Kediler insanları yalnızca yiyecek kaynağı olarak görmezler. Kediler anatomik olarak güçlü, esnek bedenleriyle, hızlı refleksleriyle, keskin, geri çekilebilen pençeleriyle ve küçük avları öldürmeye uyarlanmış dişleriyle diğer kedigillere benzerler. Kediler, insan kulakları için çok zayıf ya da çok yüksek frekanstaki sesleri duyabilirler. Karanlığa yakın ortamlarda. Alışveriş kedi ürünleri, köpek ürünleri, kuş ürünleri, kemirgen ürünleri, kampanyalar, pati kulüp, yuva arayanlar, blog soru cevap rehber, fotoğraf yarışması, yardım blog, kedi blog detayı. Antik Mısır'da kediler neden çok önemliydi? Antik Mısır'da kediler neden çok önemliydi? Aysegül Tunçay, on iki Temmuz iki bin yirmi üç. Kedilere duyulan sevginin, onlara verilen değerin izlerini sürmeye başladığımızda, arayışımız bizi gizemli ve büyülü bir döneme götürüyor. Antik Mısır. Antik Mısır'da kediler üç bin yılı aşkın süre boyunca hem sosyal hem de dini uygulamalarda önemli bir yere sahipti. Kedi olarak tasvir edilen tanrılar, Mısırlıların dünyanın bilinen ilk evcil hayvan mezarlığını yapmaları ve Antik Mısırlıların kedilerinin yasını tutarken kaşlarını kazımaları gibi çok sayıdaki keşif, bu söyleme şüphe bırakmayacak cinsten. Peki bu ilginin ardında yatan sebepler neydi? Eski Mısır'da kedilerin önemi hakkında merak edilenlerle ilgili detaylı bilgileri yazımızın devamında bulabilirsiniz. Antik Mısır'dan kedi çizimleri. Kedilerin dini ve mitolojik rolü. Kediler Antik Mısır döneminde birçok tanrıyla ilişkilendirilmiş, dini ve mitolojik olarak önemli bir role sahip olmuştur. Smithsonian Ulusal Asya Sanatı Müzesi tarafından ifade edildiğine göre Antik Mısır'da tanrıların ve devlet yöneticilerinin kedilere benzer niteliklere sahip olduğuna inanılıyordu. Elbette bu konuya farklı yaklaşımlar da mevcut. Kediler Antik Mısır'da kimi araştırmacılara göre birer tanrı olarak görülüyordu, kimilerine göre ise yalnızca tanrıların temsilleriydi. Antik Mısır tanrılarına baktığımızda, bilinen ilk kedi başlı tanrısal figürün Mafdet olduğunu görüyoruz. Yasal adaletin ya da muhtemelen ölüm cezasının tanrıçasıydı. Kralın odası gibi kutsal yerleri koruduğuna, ayrıca zehirli hayvanlara karşı da koruma sunduğuna inanılmaktaydı. Antik Mısır'daki piramit yazılarında güneş tanrısı olan Ra'yı zehirli yılanlara karşı koruduğundan bahsedilmektedir. Mafdet dışında, doğurganlığı temsil eden Bastet ve gücü temsil eden Sehmet dahil olmak üzere diğer tanrıların da kedilerle ilişkilendirildiğine tanık oluyoruz. Ne yazık ki kedilere atfedilen önem, Antik Mısır'da olumsuz bir durumu beraberinde getirmiş.